Uzaydan canlı yayın sırasında ekrana yansıyan görüntüler dünyayı ayağa kaldırdı. NASA apar topar yayını kesti ve hemen ardından da uzaylılar tartışması başladı.
Esrarengiz cisimler bir anda ortaya çıktı. NASA canlı yayını kesti. Açıklaması güç bu görüntüler dünya gündemine bomba gibi düştü. İlk olarak iki cisim dünya yörüngesinden çıktı. Ardından parlak ışık saçan üçüncü bir cisim belirdi. Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA o anlarda canlı yayındaydı.
Poised to grapple with that extension. Arm operator or officer here in the
Ancak cisimlerin belirmesiyle birlikte yayın bir anda kesildi. Gerekçe olarak da uzay istasyonundan gelen yayının zayıflığı öne sürüldü. Görüntüler kısa sürede internet üzerinden dünyaya yayıldı. Çok sayıda komplo teorisyeni o cisimlerin uzaylılara ait olduğunu iddia etti. Dünyayı ziyaret ettiklerine dair kesin kanıtların bulunduğunu söyledi. NASA'dansa konuyla ilgili bir açıklama gelmedi.